Yani artık bundan geçmemiz lazım yani. Toplum ne der? Toplum acaba nasıl karşılar? Toplum beğenir mi bu hareketimi? Beğenmez mi? Bunlardan geçmek lazım. Bu yani 1500 sene evvel Efendimizin en yakını vefat edeceği zamanda dedi ki iman et ey amcacığım. Yeğenim sen doğrusun haklısın, doğrusun haklısın demen bir şey ifade etmiyor. Kelime-i şehadet okumalısın. İşte İslam'a inanmalısın ey amca diyor Efendimiz Aleyhisselam. O da yeğenim şimdi ben senin dediğini dersem bana arkamdan ne derler? Bak ölüm anında dinini değiştirdi derler. Bak çevre ne der? Bunu insanoğlu düşünüyor. Sonra derler ki bak son anda dinini değiştirdi. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Bu bir aslında bir puttur yani. Ama bu hala bugün devam ediyor. İlla putu alıp işte böyle putun karşısına geçip ibadet etmek değildir mesele. Bak bu da gizli bir puttur yani. Adam Allah ne der demiyor Celle Celaluhu. Resulü ne der demiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Falanca ne der? Çevrem ne der? Eşim dostum ne der? Bunlardan geçeceğiz kıymetli Müslümanlar. Müslüman şöyle demesi lazım. Allah ve Resulü ne buyurur? Allah ve Resulü ne der? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram yanında birisi de böyle geçiyor yoldan. Durumu iyi olan, toplumda itibarı olan birisi. Oradan geçerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Mâ tekulûne hâzâ?" Şu kişi hakkında ne dersiniz? Sahabe efendilerimiz de dediler ki, yani dedi bu kişi bir meclise girse ona yer açılır. Bu kişi bir konuşma yapsa toplum onu dinler. Bu kişi iki tane küsü barıştırmak için araya girse onun aracılığını, şefaatini kabul ederler, sayarlar ve barışırlar. Bu kişi bir kıza talip olsa, birisine kız istese onu ikilemez verirler. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet durdu. Sonra gariban Yasir bin Ammarlar gibi, Bilal-i Habeşiler gibi, yani böyle kabilesi, kavmi kabileti olmayan, aşireti olmayan, fakir olan bir sahabe efendilerimizden birisi geçerken aynı kelimeyi yine sordu. Ma tekulûne hâzâ? Bu kişi hakkında ne dersiniz? Deyince sahabe efendilerimiz buyurdu ki yani bir meclise girse kimse istifini bozmaz. Bir konuşma yapsa kimse onu dinlemez. Bir efendim görücülüğe gitse, bir kız istese kendisine veya oğluna veya bir akrabasına, birisine asla veren olmaz. İki küsü barıştırmak için araya girse, ya bu hasımlığınız bitsin artık, barışın, efendim kaynaşın, siz akrabasınız gibi aracılık yapmaya kalksa millet onun üzerine yürür, sana mı düştü bu iş diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki çok acayip bir şey kıymetli kardeşlerim ya.
Haza hayrun. Şu ikinci kişi var ya, toplumun yer vermediği, toplumun kız vermediği, toplum nazarında hiç itibarı olmayan o ikinci kişi var ya, çok daha hayırlıdır. Mil'ül ardı min zake. O ilki toplumun beğendiği, toplumun böyle efendim alkışladığı, beğendiği, sevdiği var ya. Dikkat, tabir Resulullah'ın tabiri sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün dünyayı karış karış o adamdan ekseniz, bütün dünya o birinci geçen itibarı var ama Allah katında hiç değeri olmayan bir adam. Bütün dünyayı ondan doldursanız Allah katında hepsi bir tarafa, o fakir, toplum nazarında itibarı yok ama Allah katında çok değerli olan o kişi var ya, o dünya dolusu insandan hayırlıdır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için toplum bizi beğenmiş beğenmemiş buna çok aldırış etmemek lazım. Allahu Teala'nın katında değerli olmak lazım kıymetli Müslümanlar.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.